Make me feel the way like Tony Kimmel.
Herkese merhabalar, ben Enes. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün challenge yapıyoruz tabii ki sizlerin yorumları ile. Bugünkü challenge'ımız Fenerbahçeli bir kardeşimizden. Peki ne demiş? Abi ismin ve soy isminle başlayan futbolcularla oyna. Yani E ve A harfiyle başlayan futbolcuları kadroya alacağız. Zaten kadroyu hazırladım ben arkadaşlar. Sadece şimdi yapmamız gereken maça geçmek. Takımımız geldi arkadaşlar. Şimdi rakibimizi bekleyeceğiz. Bağlantı durumu kontrol ediliyor. Bakalım nasıl bir takım gelecek? Güçlü bir takım mı gelecek? 1286 Manchester United geldi arkadaşlar. Evet. Şöyle isterseniz bakalım. Elber zaten biliyorsunuz E ile başlıyor. Erling Haaland o da E ile başlıyor. Angel Di Maria A ile başlıyor. Gördüğünüz gibi Arshavin. Şöyle rakibimize de bakalım. Oo, Rashford var. David Beckham, Patrick Vieira, Sancho, Ronaldo. Oo. Oo. Şey değil mi o? Göbekteki 98'lik. Jude Bellingham. Jude Bellingham bile var adamda ya. Müthiş bir kadrosu var gerçekten. Zorlu bir mücadele bizleri bekliyor arkadaşlar. Kendi evimizde oynuyoruz. Manchester United ile arkadaşlar. Rakibimiz Manchester United deplasmana geldi. Evet, Haaland topun gerisinde dokundu ve karşılaşma başladı. Peti'ye, Araujo, Alphonso Davies. Bazılarının soy ismi A ile E ile başlamıyor. Bazılarınki başlıyor arkadaşlar. Mesela Alaba başlıyor. Bazısınınki ismi A ile başlıyor, E ile başlıyor. Haaland'ın mesela öyle. Erling Haaland gibi artık idare edeceğiz. Offside Elber. Elber offside. Neuer uzun oynadı. Elber'e doğru hadi be. Arkadaşlar yorumlarınızı bekliyorum. Sizlerin de bu tarz challenge fikirleriniz varsa yazabilirsiniz. Yapabileceklerimizi yaparız arkadaşlar. Salah geliyor. Alphonso Davies durduramadı. Petit, Jude Bellingham, Rashford, Johan Cruyff direkte patladı. Alexander Arnold, Ansu Fati, Di Maria, Elber. Çok güzel. Elber kaçıyor. Elber gidiyor. Brezilyalı gidiyor. Haaland vurdu. Kaleci. Haaland'a doğru Elber'den ama maalesef. Arshavin. Arshavin. Güzel bir orta geldi. Arshavin Haaland'a doğru ama Trent Alexander-Arnold. Bravo. Alphonso Davies faul vardı ama. Haaland. Di Maria. Di Maria. Angel Di Maria.
Patrick Vieira. Jude Bellingham. Hector Bellerin. Alphonso Davies kontrolünde top ama maalesef bizden çıktı top. Jude Bellingham alır mıyız burada? Çıktı mı top? Çıktı çıktı. Elber şaşırdı bir an. Alphonso Davies ne yapıyorsun Alfonso? Araujo'da kaldı top. Araujo. Alaba. Petit. Bravo. Ansu Fati. Aldı Di Maria. Bırak Haaland'a. Oha hocam. Faul değil mi bu ya? Offside. Offside hocam. Offside ya. Offside hocam. Offside. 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 Nedense offside diye isim geliyor ama bilmiyorum. Diye mi? Offside. Offside. Faul var. Ben yaptım. David Beckham. Ceza sahası içine doğru. Salah Ederson. Bravo. Çok iyisin. Arshavin. Alphonso Davies. Alfonso. Alfonso. Bırakmadı Alfonso. Elber. Haaland. Erling Haaland. Susturuyor rakibi. Erling Haaland. 1-0 oldu. Araujo'dan hatalı bir çıkış. Petit. Emmanuel Petit. Onun ismi de E ile başlıyor. İlk yarı bitti arkadaşlar. İlk yarı 1-0 kapattık. Güzel. Toplu oynayan taraf biziz. İkinci yarıya başladık arkadaşlar. Jude Bellingham kaptırdı. Elber. Şimdi Haaland oradan sıyrılırsa araya güzel bir top mu? Oo, Di Maria çok güzel. Abi ben niye vurmuyorum ki ya? Ben niye vurmuyorum ki ya? Elber. Elber gömdü. Elber gömdü. Brezilya harika bu maç. Gerçekten çok iyi. Boş koşuları çok iyi. Araya kaçıyor. Şutu da iyi. Bitiriciliği de güzel. Daha ne olsun. Ederson. 2-0'a geldi skor. Alphonso Davies. Emmanuel Petit. Di Maria. Ah be.
Rashford kaptırdı. Johan Cruyff, Alaba. Hadi be. Jude Bellingham. Şimdi Rashford. Johan Cruyff'a doğru ama Alaba orada güzel bir müdahale. Bravo Ansu Fati. Di Maria. Arshavin. Alphonso Davies. Alfonso çok hızlı. Alfonso. Alfonso ortası. Çok güzel gol. Çok güzel gol. Gerçekten çok güzel gol. Çalışılmış bir gol. Harika bir orta. Çok güzel orta bu arada. Müthiş bir orta açtı. 3-0 oldu. Ya bu kadar kolay bir maç beklemiyordum arkadaşlar. Şimdi tabii bizim yedeklerde de bazı oyuncularımız var. Mesela buradan Alexander Sörloth'u alalım abi. Bir Norveçli'yi çıkardım. Diğer Norveçli oyuna dahil oldu. Bir de Eden Hazard'ı alıyorum. O da E ile başlıyor. Şöyle şeyi çıkarttık. Arshavin'i çıkarttık arkadaşlar. Ve şimdi oyuna devam edeceğiz. Haaland dokundu. Manchester United başladı. Eyvah. Araujo. Di Maria. Ah be, kaptırdık Jude Bellingham. Allah, faul var. Yani rakipte öyle bir oyuncular var ki Jude Bellingham 98 gücü zaten çok yetenekli bir oyuncu. Daha iyi kullanabilirdi bence. Yani iyi oyunculara sahip rakip. Gol yiyebiliriz bu arada burada. Rakipten geri dönüş mü geliyor? Neyi bekliyor rakip? Haaland bekledi. Haaland. Haaland. Erling Haaland. Sağda iki Haaland vardı ama biri çıktı. Daha doğrusu daha önce çıktı o da. <laughs> Sancho. Aha top. Abi Charlotte. Oyuncu değişiklikleri yaramadı mı yoksa bize? Arnold. Aa. Elber bu maçın yıldızı derim ben buna. Di Maria son anda kaleci. Abi Elber maçın yıldızı ya. Cidden yani yaptığı şeylere bakar mısın? Bu kadar iyi oynuyor muydu bu ya? Korner. Hadi bakalım Charlotte. Charlotte'dan bir tane gol bekliyoruz. Şöyle kafayla. Uzun bir futbolcu. Hadi. Atalım bu karambole. Allah. Yine top bizde. Yine bizde.
Aa, korner. Ansu Fati ile şöyle güzel bir orta açalım. Hadi be. Of. Bravo. Peti vurdu. Dönen toplar hep bizde kalıyor. Taç. Bravo. Of. Ansu Fati. Ansu Fati Hazard'a doğru ama Patrick Vieira çok güzel müdahale. Yok artık. Haaland vurdu 3-2. Oyuncu değişiklikleri bize hiç yaramadı arkadaşlar. Gerçekten hiç yaramadı. Yok artık, bu maç 3-3 biterse yani Konami istifa. Charlotte. Abi Charlotte geçemedi. 5 dakika verdi hakem. Ve karşılaşma bitti. Güzel bir maçtı. Ya abi ilk yarı nasıl oynuyoruz? İkinci yarı nasıl oynuyoruz ya? Momentum mu ne anlamadım ki ya. Şuna bak, 9'da 7 şut. Rakibin 4'te 3. 3 tane kurtarış yaptı ama çok güzel. Valla müthiş bir maç oldu gerçekten. Harika bir maç oldu. Güzel bir challenge'tı. Eğer sizin de bu tarz güzel challenge'larınız varsa, fikirleriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Onları da deneriz, yaparız. Burada videomuzun sonuna geldik. Sizlerden ricam kanala abone olup bildirimleri açmanız, like atmanız ve son olarak yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
I got broads in Atlanta, just to lean the family. Credit cards and the scammers.